Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta mini game'lerimi göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Burada aşağıdan like atıp video like atıp kanalıma video like atmayı unutmayın. İsterseniz bu şekilde videomuzu geçelim. Biliyorsunuz kupa kas kastım videosunda size mini game'lerimi göstereceğim de demiştim ama unutmuşum, özür dilerim. Şimdi sizlere mini game'lerimi göstereceğim. Evet, ilk Asya Dostluk Savaşı. Bu böyle bir harita. Oraya oradakiler şanssız oluyor. Bakalım şans bize mi gülecek yoksa onlara mı gülecek? Ben bu haritada Edgar'ı almak istiyorum. Dur bir dakika. Hadi bakalım nasıl bir video olacak. Bu video süresi tahmin sonucum altı dakika olacak.
Ben de oynayacağım.
Ne yapıyor Asya?
İyiyim, ben de oynayacağım.
Evet. Aslı da videolarımıza gelecekmiş şu an. Aslı gir oyun abim. Gir, seninle beraber yapalım. Bakın orada adamların şeyi var. Gel Asya sen de. Seninle mini game atalım. Aslı'yla bir haritada bir V S yapmak istiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sesi kıs Asya. Evet.
Full kıstım ben.
Hadi Asya burada. Ay Jess burada. Şu an gerideyiz. Bunu nak atmış.
İzleyeyim mi seni? Abi nasıl izleyebiliyorum?
E, izle sen benden şu an yanımdasın zaten. Abi çok kötü oynuyoruz. El Primo kaybetme El Primo.
Aa dur.
Evet. Asya gel senle bu haritada V S atalım.
Hangi harita?
Şimdi ben seni davet ediyorum. Asya haritası.
Asya haritası o ne ya?
Gel. Davet ettim ben sana.
Geldim. İstediğim karakteri alabilir miyim?
Tamam. Al. Ben Edgar yasak olsun. Hadi Edgar yasak.
Tamam.
Ben main'imi aldım. En sevdiğim karakteri. Bu arada bilmeyen için söylüyorum. Main en sevdiğim karakter demek.
Aldım. Hazır verdim.
Aslında ne oldu? Edgar yasaktı bak. Edgar Crow almış. Ya en şanslısı benim. Dikenli yerlerde doğdum. Arkadaşlar, arkadaşlar arkadan biraz ses geliyor olabilir.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ya ben bu Spike çok kötü. Nasıl yeniyor? Ama bak avantajı var. Bu zehirliyor, direkt öldürür. Bir tane atsa öldürür mesela. Neden diye sorun, çünkü bu zehirliyor abi. Zehirlemez çok kötü. Zehirleyerek ben de öldürürüm.
Öl.
Aslında çok şanslı bu Crow çıkarttığı için. Oo yendim. Eminim.
Tam bir bir.
Kendime güveniyorum. İnşallah kazanırım.
Evet, Asya'yı yendim.
<laughs>
Evet Asya şimdi çık. Ben diğer haritayı açacağım. Ben diğer haritayı hemen açıyorum.
Ne haritası?
Şimdi işkence haritası.
Çıktım. Çıktım.
Asya Dynamite'ı al abi. Biri bunları içine dolacağız.
Abi havalı Dynamite'ım var.
Hı. Bir tane de bir tane de bot olacak. Asya'yı davet ediyorum.
Abi, abi dur, sakın sakın bunu yapma, ben de oturaklayacağım.
Gel Asya.
Tamam mı?
Tamam. Asya'yı bekliyoruz arkadaşlar. Bir şey yapmaya gitti. O sırada size kostümlerimi puanlatayım Asya gelene kadar. Evet. Şimdi bu kostüme kaç puan veriyorsunuz? Bekliyorum. Umarım puanlamışsınızdır. Peki. Buna kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Bence gayet iyi. Bunlara kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazın.
Ben geldim.
Evet, burada Asya geldi hele şükür sonunda.
<laughs> Biraz zor, zor taşımak arkadaş.
Clancy... Cl Asya Dynamite'le altına bomba koyup kaçmalısın.
Abi,
Yok içeride çünkü biri olacak.
kim?
Biri olacak valla, bot olacak hazır. Asya hemen atlamalısın. İçerideki kişi kim?
Bu Dynamite.
Lan bu Penny. Asya çabuk kaçmalıyız. Zıplayarak kaçmalıyız Asya. Ben kaçıyorum, bay bay. Asya ka Aa, Asya kaçamadı.
Yok.
Şimdi.
Abi ağlama yazsana.
<laughs> Ama Asya'sız bu oyun çekilmiyor. O yüzden ben direkt öldürüyorum. Asya ile beraber oynamak istiyorum.
Bitti mi?
Evet.
Abi
Gel senle oynayacağız. Gel. Asya istediğini al, içeride kapışacağız.
istediğim bakma.
Tamam sen de bakma. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Ben bunu aldım abi.
Ben de bunu aldım abi.
Bakayım.
Göreceğiz.
Evet arkadaşlar, Asya Rosa'yı almış. İçinden geçecek. Ben ne yapacağım?
Versene.
V S valla.
Nasıl lan?
Asya'yı tuzak alıştırmıştım. Asya'ya işkence yapacağız. <laughs> Arkadaşlar tuzağım çok güzel. <laughs> Salayım mı seni kafesten?
Evet.
Dur sen ilk olarak ben nasıl salacağımı biliyorum. Aysa gel, salınmak için sana ulti kasmalıyım. Ultim var ama bir şey yapacağım. Biliyorsun sen. Ve Asya'ya işkence. Evet diğer haritamızı açıyorum şimdi.
Şimdi haritası?
Çıkalım. Bekle, çıkmana gerek yok aslında.
Ha, tamam.
Koşu. Daha bugün hazırladım.
Koşu yarışı.
Seninle yarış yapacağız Asya.
Hı.
Al bakalım hızlı bir karakter. Ben bu, ben bu, ben güveniyorum. Hadi aslanım be. Güveniyorum sana.
Hadi aslanım be. Sen yarışı kazanırsın. Hadi sen ne alıyorsun? Al hızlı bir karakter. Daha Kerem'le bir gün yapmıştım bu haritayı. Asya şimdi gel. Orada yükler var. O yükleri sakın alma.
Sütü.
O yükleri sakın alma, tamam mı? Yüklerin o... Heh, alma o yükleri. Gel bakayım. Seninle bir buluşmalıyız.
Geliyor.
Bak benden buraya geleceksin. Benden bak Asya. Burada. Çabuk ol, gaz geliyor çünkü. Ben Supercell'in yapımcısı olsam şu şeyi kaldırırdım.
Abi kendi yüklerin oraya gelir misin?
Asya gelsene.
Göremiyorum orayı ya.
Üf Asya ya.
Bura.
Arkadaşlar bir daha deneyeceğiz. As alan baya baya geldi. Asya'yı bekliyorum ama gelmiyor yani. Ya Asya nerede kaldın hadi ya. Hadi sen Asya. Tur bitti. Asya hala gelemedi. Tüm haritayı da gösterdik. Bir anlam kalmadı. Kusura bakmayın, yerimden şu an hareket etmiyorum. Ha, hele şükür geldin demek. Hadi. Tam olmayacak ama.
Dur dur.
Bir, iki, üç. Hoşça kal Asya. Ben gitmeliyim. Benim kazanmam lazım. Oraya sak. Koşu yarışında bakalım kim kazanacak. Gaz, gazın oraya kadar.
Hangi kadın?
O yükleri sen alana kadar Asya öldürseydin beni.
Öldürürsem ne olur?
Kaybedersin.
Niye?
Evet ölüyordum. Ve arkadaşlar buraya kadar. Ve bitti, ben kazandım. Gel bakayım.
Ben ben kazandım.
Ceza sen öleceksin. Gel ceza.
<laughs>
Ceza gel. Evet bu haritayı da hızlı bir şekilde tamamladık. Şimdi ben diğer haritayı açıyorum.
Asiye, Asiye yok mu?
Serhan Babam haritası. Bu arkadaşlar bu çok önemli bir harita değil.
Maç mı? Maç mı?
Biz Kerem'le bu haritada video çekmiştik.
Maç mı? Maç mı? Aman
Labirent haritası. Burada Asya'nın labirenti tamamlaması gerekecek. Burada bir tane yük saklı. Onu bulmalı. Haritaya bakma, tamam mı?
ben zaten nereden olduğunu bilmiyorum.
Orada sadece senle ikimiz olacağız. Hadi istediğin Daryl al. Daryl. Bu haritada Daryl sana yardımcı olacak. Ve yapmayacağız. Sen labirenti tamamlamaya çalışacaksın. Tamamlayamazsan sonra bir tura gireceğiz. Ben nasıl yapacağını göstereceğim. Aa! Asya ben bir yeri kapatmayı unuttum. Oraya kadar gelirsen bravo. Hadi.
Burada gördüm ben.
Daryl al hemen. Tamam. Labirenti tam yapamadım.
Arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Şöyle haritaya. Bakma sakın haritaya.
<laughs>
Evet.
Biraz gazlar var mı?
Haritamızın burada başladı. Evet.
Burada yük.
Yükleri alma Asya. Yükler yasak. Ben koymuşum. Gel benimle, zaman gitmesin. Hadi bakalım nerelere gideceksin?
Dur.
Buradayım.
Şuranın içine bak.
Bunları kırmak çok eğlenceli.
Bunları kırsana Asya, çok iyi. Evet, Asya tuzağıma yakalandı.
Oo.
T oraya gitti arkadaşlar. Şimdi labirente geri baştan başlamak zorunda. Ben de şunları alayım bari. Neredesin?
Buradayım.
Oradan değil. Gel buraya bakayım. Ona gir, ona gir.
Ya.
Ha, orada değil. Asya şu an ne yapıyor bakalım. Asya şu an orada. Bir şeyler arıyor. Buradan gitmesi lazım. Hadi ipucu verdim, buradan gitmesi. Evet, gaz gitgide yaklaşıyor. Ben de ulti kasayım. Evet, Asya şu an gidiyor. Burada, burada eyvah, Asya ultisini boşa kullandı. Burada lazım olacaktı. Asya ultini suyun üstünden atıp geçecektin. Eee ne yapacaksın? As haritayı bayağı zor olmuş Asya için.
Abi dur ya.
Belli.
Ne öldürüyorsun?
Asya ultin de olmalı. Evet, Asya gidecek gibi.
Dur.
Hayır, oradan gitmek yasak. Buradan gidecektin Asya.
Tam dur.
Hayır, gaz geldi.
Bir şey olmaz.
Daha, daha gidemezsin Asya, nasıl? Ölürsün daha, nasıl tamamlayacaksın? Nasıl yapacaksın Asya da? Aa!
Aa.
Evet arkadaşlar, Asya labirentimi tamamlayamadı. Şimdi ben size labirentin nasıl olacağını göstereyim.
<laughs>
Bas Asya.
Bastım.
Benimle gel, nasıl yapacağını gösterecektim ben sana. Şimdi. Aslında bayağı da kolay yapmıştım parkuru ama Asya yapamadı. Çok yaşa. Hadi gel. Gel bakayım Asya.
Geliyorum.
İlk olarak buradan gidecektin. Bu şey, bunu bilerek koydum. Biz bunları kırmayı çok seviyoruz. Asya'yı oyalar diye düşündüm ve birkaç dakika oyaladı. Burada da T oraya ışınlanıyordun. Sakın bu teleporta girme. Gel benim arkamdan, neredesin? Heh.
Buradayım.
Benimle gel. Sonra benden ulti kas Asya.
Kasayım.
Oha, öldürdün.
Kastım.
Şimdi git. Git. Ultini ama Asya ya. Ultini sudan atacaktın. Gel bakayım, ölme. Vur bana. Doldu mu?
Evet.
Oha Asya. Şimdi canının dolmasını bekle. Biraz geleceksin, ultini atacaksın. Hadi biraz git Asya. Biraz git. Ultini at. Biraz git, ultini at. Git biraz git. Asya gitsene. At ultini. Ve git ileri. Ben geliyorum. Sen git ileri. Geliyorum, bekle. Bekle, geliyorum
Burada.
ben. Ve oradaydı arkadaşlar. Ve tamamladık. Asya şimdi gel öle, öldürelim birbirimizi. V S başlar. Oradan gitmiş, yük alıyor ya. Aldı mı?
Nasıl alayım abi, yok.
Nerede Asya? Asya orada sıkıştı. Ben hiç sıkışmadım. Ben buradayım. Keyfim yerinde. Neredesin lan sen?
Ya buradayım, kör müsün?
Asya orada sıkışmış arkadaşlar şurada. Ölüyor, ölüyor. Dayanma lütfen öl. <laughs> Evet.
Aa.
Haritalarımı beğendin mi Asya?
Evet.
Bir daha haritam var mı diye bakacağım. Bakıyorum hemen.
Aa. Maç.
Asya ile bir benim haritamda maç yapmak istiyormuş. Hemen yapalım. İstediğin karakteri al, bir maç yapalım senden.
Değil mi?
Senden bir maç yapmak istiyorum.
Okay. Bakma.
Al. <laughs> Ne alaka diyeceğiniz. Aldım. Başla. <laughs>
Final zaten abi.
Ben yenerim ki.
Şey.
Shelly de iyi. Edgar da. Shelly yakından bayağı iyi vuruyor.
<laughs>
Ha, gül sen gül. Gül Selim.
Hayır, hayır ya, hayır.
Serhan gidiyor. Serhan.
Lütfen hayır, hayır.
Gol!
<laughs> Son bir tur bundan yapar mıyız?
İşte bu. Ya yerim bundan sonra. Ne? Tamam.
Ya ama dur ya.
Evet, atıyorum şu an.
Abi bir maç daha yapar mıyız?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldi. Nasıl videodu?
Abi son bir tur, son son.
Hayır Asya nasıldı?
Abi son bir final.
Hayır Asya ya.
Abi son bir final. Son.
Arkadaşlar Asya videoyu kapatıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Bak. <laughs>
Arkadaşlar Asya biraz terbiyesiz, kusura bakmayın. Arkadaşlar aşağıdan like atıp video like atmayı unutmayın.
Yalancı.
Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Benim.